Herkesin kendine sorması gereken bir soru var ben. ben kimim demeliysen kendine. Ben kimim? Ben kimim anlatayım Stan'ın yeni bir parçasıyım Rap'in akıllı tahtasıyım Gezin gözün arpası Bob Marley'in rastası Muhammed'in katı, Kavga edip atar yapan yürekli çocuğun arkası Anlatamayacağım şeyler var Üstü kapalı anlatayım Hazinenin çarpısıyım Cehennemin paspasıyım Zamanında yara alan o rap müziğin sargasıyım Hasat zamanı Bir çiftçinin arpasıyım Anla reis rap bir Ve ben de kancasıyım İstesen de istemesen de Canının parçasıyım Yer altında rap kaygısıyım Kalbi temiz adamın aynasıyım Yiğidin kamçısıyım Ölümün tatlısıyım Ne kadar mesafe koysam da olmuyor be moruk Anla beni onlarca gereksizin kankasıyım Ben bir yeninin eskisiyim Gepto'ların tepkisiyim Kalemin bekçisiyim Mezillerin efendisi Stabil kulaklarına uyuşturucu etkisi Bu dünyanın perdesi değil tanrının ta kendisi Ben bir yeninin eskisiyim Gepto'ların tepkisiyim Kalemin bekçisiyim Mezillerin efendisi Stabil kulaklarına ferdi değil Tanrının ta kendisi Denizlerin vahillerin farkasıyım Keyfimin kahyasıyım Ölümün tatlısıyım Kaldır kafanı bak yukarı Senin için varım Karanlık gecenin sokak lambasıyım Burada korkuluk yok oğlum Bir mayın tarlası İşin en karlısıyım Bir hırsızın çantası Ben rapin sayfası Sen liriklerimin aslası Kafatasının içinde olan bir kafiye bankası Ben senin duygularının aynasıyım Şu anda kulaklarının algısıyım Ateşin harlasıyım Yeşiliğinin katkısıyım Sensizliğin artısıyım Yalnızlığın şarkısıyım Ben kendi hayatımın tanrısıyım Ben bir yeninin eskisiyim Geptoların tepkisiyim Kalemin bekçisiyim Nezirlerin efendisi Stabil kulak Etkisi. Bu dünyanın ferdi değil Tanrının ta kendisi Ben bir yeninin eskisiyim Getoların tepkisiyim Kalemin bekçisiyim Rezillerin efendisi Stabil kurakların uyuşturucu etkisi Bu dünyanın ferdi değil Tanrının ta kendisi sorması gereken, gereken bir Ben kimim, demeyiz, sen ben kimim. Ben kimim anlatayım? Stan'ın yeni bir parçasıyım Rap'in akıllı tartasıyım Gezin gözün arpası Bob Marley'in rastası Muhammed'in katı Kavga edip atar yatan yürekli çocuğun arkası Anlatamayacağım şeyler var üstü kapalı anlatayım yaşındayım Hazinenin çarpısıyım Cehennemin paspasıyım zamanın yara alan o rap müziğin sargısıyım Hasat zamanı Bir çiftçinin arpasıyım Anla reis bir fırkatıyım Ve ben de kancasıyım istesen de istemesen de Canının parçasıyım yarattın altında rap iskenin kaygısıyım. kaygısıyım Her kalbi temiz adamın...